Merhaba. Nasılsınız? Kediler çok tatlıdır. Biliyorsunuz bu fotoğraflardaki gibi. Şimdi bu fotoğrafları bir inceleyelim. Bakalım neler varmış. Merhaba. Bu kediler çok tatlıymış gerçekten de. Görüyor musunuz? Mesela burada ben Dumbo'yu tutuyorum. <laughs> Çok tatlı görünüyor. Burada da ben Dumbo'yu seviyorum. Çok tatlı. Burada da Dumbo çok tatlı bir şekilde uyuyor. Burada üzgün Dumbo var. Bu da Dumbo'nun çok tatlı bir uyuyuşu. Bu da ben. <laughs> Yine ben çıktım. Aha, Dumbo. Yine. Selam Dumbo. Nasılsın? Bye bye Dumbo. Merhaba, kedicikler çok tatlıdır. Biliyor muydunuz? Çok ama çok tatlıdır. Her zaman tatlıdır. Her zaman, her zaman, her zaman. Dumbo da öyle. Her zaman tatlıdır.